Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Dere yatağında su taşkının sebebiyle yollarımız su halinde taştı. Önlem olarak da biz de böyle bariyerler kurduk. Artık çok yükselirse fayda edeceğini düşünmüyoruz ama kendi çabamıza önlemler alıyoruz. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yok. Şimdi o ana halterdeki olan sular biraz sular altında kaldı. Bizim olduğumuz yerde daha varmadı. Birazdan herhalde gelir. Ya yağmur yağmaya devam ederse.
Abi bundan açtı ama
5 ton kömürüm gitti. Hep gitti. Taşkınlığı zaten başlamıştı. Tamam mı? Birkaç sefer şey yaptık ama tabii su çok geldiği için kesinlikle önüne engel olamadık. Şurada demirler vardı. Demirler yıkılınca su bu tarafa dönmek üzere kaldı. Şimdi burada döner oluşuyor. Su oradan aşağı gidiyor. Normalde buradan veya bir gitti. Şu an Allah'a şükür fazla bir şey gelmiyor ama bizim ev burası. Bizim ev bayağı girdi işte. Eşyalarımızı çıkardık Allah'a şükür. Herhangi bir sıkıntımız yok ama. Bakalım işte bekliyoruz. 4 ton kömürüm vardı, 3 ton odunum vardı. Hepsi sele kalkıp gitti. Yakalayamadık yani hiçbirini öyle. Yakalayabildiğimizi o kadar yakaladık işte. Yani bayağı gitti yani. Niye? Ama o kadar şey değil ki ya.